Merhaba sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar, 28 Kasım 4 Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, evet Kasım'ın son haftasındayız ve bu hafta yeni bir ay doğacak. Yeni ayla beraber Aralık ayı başlayacak ve Aralık ayının aslında ortalarına kadar da bu hafta doğacak yeni ay enerjilerini deneyimleyeceğiz. 29 Aralık'ta 7 derece Yay burcunda yeni bir ay doğuyor. Sevgili Başaklar, sizin dördüncü evinizde doğacak bu yeni ay. Özellikle eviniz, yuvanız, aileniz, ebeveynler, yaşadığınız mekanlar, bu alanlara dikkat çekiyor ve yeni ay taptaze enerjileriyle bu alanlarda yenilikler getirebilir, yeni girişimlere imkan verebilir. Ve hafta içerisinde yönetici gezegeniniz Merkür burç değiştirecek. 2 Aralık'ta Yay burcundan ayrılıp Oğlak burcuna geçecek. Oğlak burcundaki bir Merkür sizin için destekleyici bir pozisyonda. Günlük hayatınızda daha verimli olabilirsiniz. Daha pratik, daha disiplinli olabilir. Zamanınızı daha iyi değerlendirebilirsiniz. Özellikle çocuklarınızla ilgili konularda yeteneklerinizi değerlendirebileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz alanlarda, aşk hayatınızda Merkür burada gerek zihinsel alanda, gerek iletişimle ilgili konularda daha fazla imkan verecek gibi görünüyor. Daha hareketli bir dönem sizin için. İş ve özel hayatınızda daha aktif olabilirsiniz. Kendinizi daha iyi ifade edebilirsiniz. Ay geçişlerine baktığımızda haftanın ilk günlerinde Ay Yay burcunda ilerlerken eviniz, yuvanız ve ailenizle ilgili konulara odaklanmanız mümkün. Özellikle yeni ayın doğduğu 29 Kasım'da bu konularda hedefleriniz varsa, amaçlarınız varsa bunlara konsantre olup dilekler dileyin, niyetlerde bulunun. Perşembeden itibaren Ay Oğlak burcunda daha keyifli hissedebilirsiniz kendinizi. Çocuklarla ilgili konular da yine gündemde olabilir. Özellikle cumartesi akşamına kadar çocuklarınızla ilgili konulara zaman ayırmanız mümkün. Pazar günü ise Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. Ay Kova burcunda ilerlerken genel sağlığınız, günlük yaşamınız, alışkanlıklarınız, beslenmeniz, düzeniniz veya genel yaşamınızda zaman ayıramadığınız birikmiş işleriniz varsa bunlara zaman ayırabilirsiniz. Meşgul olabileceğiniz bir gün. Pazar günü dinlenmeniz biraz zor görünüyor. Aksine birçok konuyla ilgilenip yorulabilirsiniz bugün sevgili Başaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.